Bu ne yapıyor arabamızın orada ya? Hey sen ne yapıyorsun? Versene bebeğimi.
Bahar sen ne yapıyorsun ya? Adam bizim bebeğimizi kurtardı. Kardeşim çok teşekkür ederim. Senden olmasaydı bebeğimizi kaybedebilirdik.
Ne dedi ne dedi?
Senden olmasaydı bebeğimizi kaybedebilirdik.
Rica ederim abi. Arabanın içinde ağlama sesleri geliyordu. Baktığımda içeride yetişkin biri yoktu. Camı kırmak zorunda kaldım. Yoksa bebeği kaybedebilirdik. Arabanın ne kadar zararı varsa karşılayabilirim.
Ben size minnettarım kardeşim. Sen az teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Biz bebeğimizin ismini bile koymadık. Dilerseniz isminizi söyleyin, isminizi koyalım.
Buna çok sevinirim abi. Benim ismim Mehmet. Dilerim ki benim ismimle büyüyüp iyi güzel bir insan olur.
Allah razı olsun kardeşim. İnşallah tekrar görüşmek üzere.
Oğlum bu ne lan amına?